Günaydın arkadaşlar. Bugün havuz sezonunu açıyoruz ve ilk defa havuza giriyor Nisa Su.
Ve korkuyorum.
Emir girdi bile.
Yüzmeyi bilemediğim için korkuyorum.
Evet ama bu sene öğrenecek söz verdi. Nasıl sıcak mı soğuk mu su?
Aa!
Ha?
Girince alışıyorsun. Orası sıcak diyor ya.
Girince. Sıcak mı diyor. Bence girdiğinde alışırsın. Bak Emir çoktan alıştı bile.
Alıştım ben.
Emir!
Anne alıştım.
Anne hırladı.
Anne.
Hello.
Emir hello.
Anne bak anne alıştım.
Evet alışırsın tabii.
Ana havada duruyorum ki ben.
Yap anne hırla.
Duruyor musun? Bir bırak bakalım ellerini.
Hayır, hayatta bırakmam ellerimi. Ellerimi hayatta bırakmam.
Şuradan karşıya geç bakalım.
Ya. Hayır. Kenardan gidebilirim.
Kenardan.
Baba
Ay bir şey geliyor.
Oynam yapma lan.
Emir geliyor.
Kaç yapıyorum. Bırak lan.
Allah. Ya korkuyorum.
Emir yarın tatile gidiyor.
Demin bacağımı vurdum.
Lisoş yarın yarın tatile gidiyoruz zaten.
Evet. Aa.
Yine de bir havuza gireyim mi dedin?
Evet bugünlük yiyeceğim.
Tamam bugünlük gir. Şuna bak ya.
Yeleğimi giyeceğim ben.
Şuna bak ya.
Anne bana bak.
Aa çok güzel.
Allah.
Yapsana ellerini öyle.
Nasıl?
Yani korkmadan ellerini bırak. Zaten kenardasın mesela. Batarsan tutunursun. Bir ellerini falan çırpmayı dene.
Ayağımı şey gibi çırpıyorum.
Ayakta durmayı dene havada.
Ay, ayağımı böyle çırpıyorum bak.
Biraz. Hadi yüz.
Heh, evet.
Hadi yüz.
Sen jimnastikçisin yaparsın.
Hadi yüz bakayım. Emir
Şuna
Bak Emir geliyor.
geliyor.
bak anne.
Aferin sana. Emir geliyor.
Anne bakar mısın?
Hadi bir,
Ha bakın. Aa, kediler
Arkana bak.
iki, üç, başla.
mi? Onlar da bizi seyrediyor buradan.
Hadi.
Merhaba canım sen de yüzecek mi? Bak Emir geliyor hadi.
Hadi aferin yap ayaklarını yap.
Allah.
Bak Emir bile öğrendi yüzmeyi.
Gel Emir.
Bak yap ayaklarını.
Bak bak ayaklara bak.
Vallahi kendisi geliyor.
Evet çok güzel yapıyor.
Yap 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 yap. Hadi. Bırakmıyorum bırakmıyorum. Hadi.
Bak.
Anne yeleğimi ver. Anne.
Sen de yüz, sen de yüz.
Hadi yüz. Yap ayaklarını.
Uğur tutmuyorsun değil mi?
Aferin be. Göbüşünden ağzına tutturuyor.
<laughs> Görüşünden mi?
Ama yok kendisi yapıyor.
Bak bak ayaklara bak ama.
Hadi yap. Hadi yap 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 yap. Sal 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 sal.
Emir yüzmeyi öğrendin mi sen anneciğim?
Bir de bir de.
Bir daha bir daha.
Vay.
Ama ben de istiyorum.
Ha.
Hadi bir de bir de.
Sen biraz dur ablayı ben yüzdüreyim tamam mı?
Hayır baba gerek yok ya.
Ben
Gerek yok baba gerek yok.
Nasıl yüzdürecek baban ikinizi?
Ben yüzdürürüm. Bu zaten kendi gidiyor da yalanay.
Olsun onu bırakamayız ki.
Ben kendim gidiyorum.
Dur dur.
Bak bak gidiyor gidiyor.
Bak şimdi. Hadi.
Bak şimdi.
Hadi.
Hadi Emir yüz.
Hadi yallah.
Bak ayaklara bak Uğur.
Hadi yallah. Hadi.
Sen bunu nereden biliyorsun acaba ya?
Yap ayaklarını aferin.
Aa,
Baba geldim ben buraya.
Hadi bak bak vallahi kendi gidiyor. Hadi yap.
kendi yapıyor evet.
Yap yap yap. Aferin aferin aferin.
Sen öğretmedin ya iki dakikada.
Ya baba.
Suyu içmek yok tamam mı? Suyu içme tamam mı?
Sen de yap anneciğim.
Ağzını kapat güzel güzel.
Hadi sen de yeleğini giy sen de yap.
Suyu içmiyor tamam mı oğlum?
Tamam mı bebeğim?
Ben öbürünü istiyorum.
İstediğin zaman sen bana söyle ben sana
Olsun.
Şu ne yapıyor orada? Şu ne yapıyor orada?
söyleyeyim dedim alırım.
<laughs> Ay çok tatlı bakıyor. Allah ben de düştüm. <laughs> Çömeliyordum düştüm.
Bak bak bak.
Aşkım benim, aşkım benim. Havuza mı bakıyorsun sen?
Bir de anne görsün. Geliyor anne Emir geliyor.
Geliyor musunuz? Hadi gel. Su içme.
Bana da işte senin babanın ağzına sana dedim ki içme dedim. Aferin adam. Yürü, yürü lan.
Emir bak baba baba. Ay doluyor.
Emir geliyor.
Gel bana gel bak.
Anne ben burada rahatım.
Vay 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 nasıl yapıyor
Çok rahatsın.
Baba bak baba.
ya bu?
Bir daha bir daha.
Sağ sağ bir daha yok sağ
<laughs> Sağ, sağa dön.
Sağ sağ diyor bir daha dönmüyor. Hadi yap.
Emir sağa dön diyor.
Baba bana bak baba baba.
Bebeğim ayak çırpmaları hallet. Şimdi sıra sana gelecek
Aferin aferin aferin.
Çok hızlı yapıyorum ya ben.
tamam mı?
Emin böyle yavaş yavaş yapıyor. Ben de böyle hızlı yapınca kalkıyorum.
Oğlum nasıl gidiyorsun ya?
Tabii hızlı yaparsan kalkarsın. Fazla çırpınmayacaksın ama.
Yoruldum.
Canlı.
Yoruldum.
Dinlen biraz. Yeleğini giy.
Tamam tamam tamam. Lan oğlum yavaş.
Yeter. Yeter ben de yapacağım. Göreceksin.
Evet.
Hızlı mı gidelim yavaş mı?
Yavaş yavaş.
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 Hadi yavaş yavaş gel.
Vay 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 vay. vay. Hadi. Vay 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 vay.
Anne ben nasıl gidiyorum bak tamam mı?
Hadi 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 hadi.
<laughs> Tamam bakacağım sana bebeğim. Giydin mi?
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Geliyor bir tane balık geliyor. Balık geliyor. <laughs> Ağza bak ya.
Ben önü, önünü kapatmayacağım.
Hızlı hızlı hadi.
Kapat anneciğim olur mu kapat?
Ambulansı da kesinlikle bırakmıyorum elimde. Sağ sağ. Ulan dur az bir tane dinlemek lazım.
Önünü kapatırdım.
Kollarım ağrıdı. Korkayım ben az bir tane.
Baba beni de.
Tamam. Ulan.
Ya ben ya ben.
Hadi atla kızım.
Bay bay.
Bay bay.
Suyu yapıyor suyu.
Bak gidiyor benim bebeğim.
Baba ben yapayım. Allah gidiyorum.
Yap oğlum yap.
Hadi git anneciğim.
Sağ sağ.
Sağ sağ.
Geldi.
Sağdan git, sağdan git.
Hayır.
Çok güzel yapıyor ya.
Ee, kendi gidiyor zaten.
Allah'ım ya Rabbim.
Abi sen nasıl yüzüyorsun ya? Sen nereden öğrendin bunu ya? Biliyorum işte ya.
Sen nereden öğrendin Emir bunları? <laughs> Emir doğuştan yüzmeyi biliyor olarak doğmuş. Nisoş'um bana doğru gel.
Gelemiyorum.
Hadi şu ablayı yakalayalım.
Oo kendim gidiyorum.
Gel bakalım. Nasıl geliyorsun?
Hadi. Emir geliyor. Hadi. Go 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 go. Hadi.
Ay çok güneş var.
Hadi.
Evet biraz var. Bakalım nasıl yüzüyor bebeğim.
Emir geliyor.
Ah.
Tamam şimdi birazcık havuzun keyfini çıkarın tamam mı?
Oh ben yatacağım.
Ben de gideyim biraz dinleneyim.
Of.
Sen bittiğin zaman beni.